Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı olarak Afganistan yardımlarımız devam etmekte. Elhamdülillah bugün de hayırseverimiz Muhammed Ayyub Sağlar tarafından 500 ekmek Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Burada Macir kempine getirdik. Burada Macir kempte yani çadırda yaşayanlara, burada yaşayanlara inşallah 500 ekmek bu hayırseverimiz tarafından getirdik. Allahu Teala bu hayırseverimizden razı olsun. Teşekkürler ediyoruz. İnşallah bu burada 50 aileye yani bu hayırseverimiz tarafından ekmek dağıtıyoruz. Teşekkürler. Muhammed Eyüp Sağlar tarafından 500 adet ekmek, 500 ekmek bu çadır kempine dağıttık. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Ağa şu Muhammed Eyüp Sağlar tarafından o 500 tane nan bana sizin kempinize çadır kempe getirdik. Şulara bir dua edip verin hani.
Hani Bismillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Perverdigar Allah sadakanızı kabul etsin. O dünya bu dünya hardar olman kısmı karınıza bereket versin. Hudavand pak billeri yatlapsınız sizler Allah Teala yatlasın. Biller bana çölü Hudada ne yemek var ne içmek. Hemme zattan biller kemmut. Biller bana her tayfadan şurada çadır kempte yaşıyor. Billere bana kömek edipsiniz. Sizlere Allah Teala kömek etsin. O dünya bu dünya hardar olman Perverdigar alım. Kısmı karınıza bereket versin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Kette teşekkürler ediyoruz. Hananız abad. Huda rahmet etsin. Billeri yatlatsın, sizlere Allah Teala yatlasın. O dünya bu dünya har olman.
İnşallah.
Billere bana hem işe rakam maksat nemeleriňizi uzadyp durun kömekleriňizi biller.
Kaysı vilayetden bolýarsyňyz?
Biller mana Meymeneden bar, Bilçirakdan bar, mana Akçadan bar, Derzapdan bar, her tayfadan bar biller mana şurada ne zadımız var, hiç zadımız yok maksat billerin mana özümüz bir kem 70 yaşımızda ne bir yere var, ne içere var, ne bir çocuklarımız kette değil. Hem o çocuklar mayda biller derbeder, hak beter bolup geldik. Billeri yatlapsınız, sizleri Allah Teala yatlasın.
İnşallah.
O dünya bu dünya har bolman, kısmı karınıza bereket versin.
Amin.
Çocuklarınız bilen yaşap yöresin. Bismillah, Allahu Ekber.
Teşekkür ederim. İnşallah mana Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı hemişe şu hayırseverlerimizin yardımlarına vesile inşallah biz hem Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı'nın karmentleri bolup Afganistan'da karmentleri bolup inşallah sizin karyaňyz bolýar. Her bir karyadaki kynçylyk bar, müşkülat bar inşallah gelersiz tewsiye ederim.
Adından teşekkürler ediyoruz. Hanası abad.
Teşekkür.
O dünya bu dünya har bolman.
Teşekkür.
Perverdigar alem. Ha la yomin. Bismillah. Bir dua edin hani. La yomin. Hudavand pak Perverdigar alem. Karına bereket versin. Hardar bolman. Allah.
Hayırseverimiz için bu hayırseverimiz tarafından inşallah 500 adet ekmek yani bu aile burada yani mülteci kempinde çadır kempinde yaşayanlara dağıttık. Allahu Teala kabul mübarek eylesin. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.